Merhabalar. Geçtiğimiz çarşamba İstanbul Marmara Denizi'nde yaşanan deprem tüm Türkiye'yi korkuttu. Hepimize çok geçmiş olsun. Biz de Yunanistan'da acaba bununla alakalı bir deprem olabilir mi? Yunanistan'ın beklediği büyük bir deprem var mı? Bu konuları bu işin uzmanına, değerli yer bilimci akademisyen Sayın Celal Şengör'e sorduk. O da bizi kırmadı. Bütün sorularımızı yanıtladı. Merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben de şöyle kendimi ayarlayayım bakayım.
Harikasınız.
İyiyim. Sizler nasılsınız? Buyurun.
Çok sağ olun. Hocam biraz daha aşağı indirirseniz kamerayı tam sizin yüzünüzü göremiyoruz.
Şöyle mi yapayım?
Süper. Şimdi evet, süper oldu. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. E, Davetimizi kabul ettiniz, kırmadınız. Çok mutlu oldum.
Ya rica ederim.
Atanasia burada beraberiz. Onunla küçük bir
Evet.
Merhaba Profesör.
Türkçe de
Hello, greeting. Πώς είστε, πατριώτη μου, πώς είστε?
İyiyim, teşekkürler.
Ya, bravo, bravo.
Rica ederim.
<laughs>
Hocam ben e, sekiz yıldır aşağı yukarı Atina'da yaşıyorum. Son yaşanan depremle tabii hepimize geçmiş olsun.
Aha.
Çok korktuk. Sizleri de izledik televizyondan ama bir de bu iş e, yaşanan deprem Yunanistan'ı etkiler mi? E, bir beraber bir fayla da.
Vallahi şöyle diyeyim, bir kere bu deprem önemli bir deprem değil.
Hı hı.
Bu orta büyüklükteki depremlerin üst sınırına yakın bir deprem. Moment magnitüdü, yani çıkarttığı enerjiyle büyüklüğünü eğer ölçerseniz altı. İşte altı virgül iki diyorlar, altı virgül bir diyorlar. Fakat moment, moment magnitüd altı.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla e, kendi başına tehlikeli bir deprem değil. Fakat bunun tabii işaret ettiği bir şey var. Bu deprem tam fayın üstünde olmuş.
Hı hı.
Tam üstünde olduğu yer uzun zamandır deprem olmayan bir aralık içerisinde olmuş.
Hı
Silivri'den İstanbul'a kadar olan bir yer var bu fay üzerinde. Burada çok az deprem oluyor.
hı.
Silivri'den Tekirdağ'a kadar çok sık deprem oluyor. İstanbul'dan İzmit'e kadar çok sık deprem oluyor. Fakat bu ara İstanbul Silivri arasında fazla deprem olmuyor.
Hı
Bu fayın burada kilitlendiğini gösteriyor.
hı.
Bu kitlenen yerde oldu bu. Bu da bize şunu işaret ediyor ki bu herhalde buradan başlayacak kırmaya ve doğuya doğru gidecek. Artçılar da zaten bu ana şokun doğusuna doğru uzanıyorlar.
Hı Bu tarafa gelmiyor yani hocam. Bizim Yunanistan tarafına etki eder.
Hayır, sizin Yunanistan tarafına gelmiyor ama burada bir yedi virgül ikilik büyük bir deprem olduğu zaman tabii Kuzey Anadolu fayının o tarafında yükleyecektir ama unutmayın bin dokuz yüz on ikide büyük bir deprem zaten Şarköy'de olmuş.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla şimdi size gelirse bu Pelion Yarımadası'na doğru gider.
Hı hı.
Pelion Yarımadası'ndan sonra da zaten normal faylar başlıyor Yunanistan içerisinde.
Hı hı.
O yanal atımı normal faylar karşılıyor, dönerek karşılıyorlar.
Hı hı. Peki hocam Yunanistan'da e, mutlaka bilginiz vardır. Beklenebilecek en büyük deprem diye bir bilgi var mı mesela? Türkiye'de beklenir mi?
E yani tabii tabii Girit'i düşünün. Girit'in orada bir deprem olursa felaket. Yani Girit'in orada olabilecek bir depremin büyüklüğü, büyüklükten bahsediyorum, şiddet değil.
Hı hı. Hı hı.
Büyüklüğü dokuza kadar çıkabilir.
dokuz.
Çünkü Girit bulunduğu tektonik yer itibariyle mesela Sumatra'ya benziyor. Mesela Japonya'ya benziyor.
Hı hı.
Orada çok büyük bir deprem olabilir.
Hı hı. Hı. Peki hocam hı
Tabii orada bir, yani o manyetütte bir deprem olduğu takdirde e, Girit'in yakınında bulunan Türkiye'deki yerler de hapı yutar.
hı.
Yunanistan'daki yerler de hapı yutar.
Tabii, tabii. Peki hocam bu geçtiğimiz bir iki ay önceydi zannediyorum. Santorini'de bir volkan volkanik bir hareket oldu.
Hayır, öyle bir şey olmadı.
Olmadı.
Santorini'nin yakınında, Santorini'nin yakınında bir fay var.
Beklendi mi? Hı hı.
Amorgos Havzası fayı var. O, o, o fay üzerinde bir deprem fırtınası meydana geldi ki bu herhalde yeraltı suyunun hareketleriyle ilgili bir şey. Buna benzer bir şey Türkiye'de Simav'da olduydu.
Hı hı. Hı hı.
Santorini ile bunun hiçbir alakası yok.
Hı hı. Onunla bir alakası yok. Çünkü burada olayı falan boşalttılar.
Hayır hayır, hiçbir alakası yok.
Bayağı bir teyakküze geçti bütün Yunanistan. Burada işte Santorini'den insanlar gitti filan.
Ve tabii cehalet kolay bir şey değil.
<laughs>
Cehalet pahalıya mal olur.
Evet, evet, evet. Peki hocam ben tabii takip ediyorum buradaki gündemi, e, hem oradaki gündemi sık sık. Böyle bir- çok ciddi bir fikir ayrılışması oldu. Bu bir deprem gibi çok böyle bilimsel bir konuda bile bir sürü farklı işte olacak olmayacak gibi.
Ama bilim adamları arasında bir tartışma olmadı.
Hı hı. Genel.
Yani tartışma bir sürü cahil arasında oldu. Böyle isminin başında profesör titri olan, beş para bilmeyen insanlar arasında oldu ama gerçekten bu işi inceleyen çalışanlar arasında en ufak bir fikir ayrılığı yok.
Hı hı. Hı hı. Anladım. Anladım. Hocam peki Yunanistan var.
Yani siz te- Türk televizyonlarında olan hiçbir şeye ama hiçbir şeye güvenmeyin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok iyi anladım hocam. Peki son bir şey sorayım. Sizin değerli vaktinizi de fazla almak istemiyorum.
Ha, rica ederim.
Ee, şöyle bir kıyaslama yapsak. Türkiye mi daha tehlikeli deprem açısından, Yunanistan mı daha tehlikeli?
İkisi de aynı.
Aynı yerdeyiz ha.
İkisi de aynı zaten, ikisi Aynı hareket eden kütle, buna levha dememek lazım. Kendi içinde parçalanıyor çünkü.
Hı hı.
İkisi de aynı kütle içerisinde duruyor. Yakınlarda Dan McKenzie bu hareket eden kütleye Bizans levhası adını verdiydi. Hakikaten öyle.
Hı hı. Bizans levhası.
Evet, öyle bir isim yeni yayınlandı bu.
İlginçmiş. İlginçmiş. Hocam bu taraflara gelirseniz anladım.
Çünkü hem Türkiye'yi hem Yunanistan'ı içeriyor.
Bu taraflara gelirseniz mutlaka e, e, görüşmek isteriz.
Yani ben de gelmeyi çok arzu ederim. Bu arada da pek vaktim yok. Bir kitap yazıyorum.
Ne izledim?
Ama Atina'ya gelmeyi çok isterim. Ben Atina'dayken hiç unutmuyorum. Üniversiteyi arıyorduk. Baktım işaret ver. Panepistimion diyor.
Evet.
Panepistimion lafı o kadar hoşuma gitti ki.
<laughs>
Yani bu kadar olur. Bir üniversiteden daha güzel bir laf. Şimdi biz buradakilere kampüs kampüs diyoruz. Kampüs biliyorsunuz bir Roma askeri terimidir.
Evet.
Üniversiteyle ne alakası var? Yunanlılar ne diyorlar? Panepistimiyopolis diyorlar.
Bana pis demiyor. Evet. Evet.
Panepistimiyopolis ne kadar güzel bir isim.
<laughs>
Have you been to Panepistimioupolis?
Tabii, of course. Many times I have good friends there.
I, as a Greek, should I be afraid of a big earthquake in Greece recent?
Yes. Yes, absolutely.
Okay.
Yes.
Um, are there any um, precaution meters that uh, we have to take before an earthquake?
Well, you have to realize on what sort of a ground your house is, whether the house is well built, and once the earthquake happens, where you can run to.
Okay.
These are the things that you have to establish. And you should always have with you in the house a torch, a whistle, a bottle of water. These are the important things that you have to have with you. Okay. The whistle is important so that you can let people know that you're alive. A torch is important, so you need some light. Okay. And water you need because you can't, you, you can survive for a long time without food, but you can't survive for a long time without water.
To stay hydrated. Doğru. Teşekkürler.
Right.
Hocam çok çok teşekkür ediyoruz. Çok çok sağ olun.
Rica ederim, memnuniyetle.
Kırmadınız. Çok e, saygılarımızı sunuyoruz. Çok sağ olun.
Karşılıklı sağ olun.
Geldiğinizde de mutlaka bekliyoruz.
Sağ olun. Oldu hayatım. Και εγώ ευχαριστώ. <laughs>
<laughs> Görüşmek üzere.
Teşekkürler, Profesör.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bye bye.